Merhaba arkadaşlar. Bugün Akkusativ bölüm 2'ye başlayacağız. Bu bölümde Personalpronomen im Akkusativ, Akkusatifte kişi zamirlerini işleyeceğiz. Fakat daha öncesinde tekrar bir akusatifle ilgili, fiillerle ilgili bir özet geçelim. Der Apfel ist rot dediğimde ben elmanın renginden bahsediyorum. Yani elmanın nasıl olduğundan bahsediyorum. Bu normal bir cümle, akusatif bir cümle değil. Peki akusatif cümleyi yapmak için ne yapıyorduk? Ich esse den Apfel. Elmayı yiyorum. Belirtili nesne. Ben elmayı yiyorum. Özne ile nesnenin bir ilişkisi var. Direkt ilk elden ilişkisi var. Belirli artikelle yaptığımda belirli nesne veriyordu. Belirsiz artikelle yaptığımda belirsiz nesne veriyordu. Ich esse einen Apfel dediğimde bir elma yiyorum fakat yine bu akusatif bir cümle. İ hali vermese de bu akusatif bir cümledir. Akusatif cümle yapabilmek için belirtili nesnede der artikeli den'e dönüşüyordu. Diğerleri aynı kalıyordu. Akusatif cümle belirtisiz nesnede nasıl oluyordu? Ein, einen oluyordu. Diğerleri yine aynı yalın haldeki kullanım gibi kalıyordu. Eine, eine, ein, ein. Die de eine, das de aynı olarak kalıyordu. Türkçe'de i hali alan akusatif fiillere bir bakalım. Lesen, sehen, kaufen, schreiben, nehmen, trinken, lieben, bringen, machen, finden. Bu gibi fiiller Türkçe'ye çevirdiğimizde i hali verdiği için bu fiillerde çok sorun yaşamıyoruz. Bu fiillerden tabii daha fazla var. Sorusu işte cansızsa was diye soruyoruz. Canlı ise wen diye soruyoruz. Ve bunlar belirtili nesne oluyor ya da belirtisiz nesne oluyor. Bunlar da çok rahatız, herhangi bir sorunumuz yok. Bize sorun çıkarabilecek fiiller Türkçe'de i hali almayan, çevirdiğimizde i hali vermeyen fiillerdir. Burada da şunu düşünebilirsiniz. Belirtili nesne ya da belirtisiz nesne ise benim özne olarak direkt o nesneyle bir ilişkim varsa, bir temasım varsa bu nesnedir ve akusatif bir cümledir. Öyle düşünebilirsiniz. Örneğin haben fiili sahip olmak, fakat bu Türkçe'ye çevirdiğimizde i hali almaz.
Ich brauche ein Buch. Was brauche ich? Ein Buch. Neye ihtiyacım var? Bir kitaba ihtiyacım var. Bu akusatif bir cümle. E hali, A hali verse de datif diye düşünebilirsiniz fakat değil. Akusatif bir cümle. Çünkü benim direkt nesneyle bir ilişkim var. İlk elden dolaylı değil. Direkt bir nesneden bahsediyorum. Neye ihtiyacım var benim? Kitaba ihtiyacım var. Eğer datif bir cümle olsaydı dolaylı nesne olması gerekiyordu. Araya bir kişi ya da araya bir şey girmesi gerekiyordu. Ich habe ein Auto. Was habe ich? Ein Auto. Ne var? Neyim var? Bir arabam var. Benim bir arabam var. Haben fiili sahip olmak anlamında. Bu her zaman akusatif bir cümle oluşturur. Bu i hali vermese de ben nesneden bahsediyorum. Direkt ona sahip olduğumu ya da olumsuz cümle yapsam sahip olamadığımdan bahsederim ve nesneden bahsettiğim için bu akusatif bir cümle oluşturur. Şimdi de yavaş yavaş bu fiillerin akusatif zamirde nasıl kullanıldığını ve burada da akusatif zamir gerektirdiğini yavaş yavaş öğrenmiş olalım. Bir bakalım, inceleyelim cümlemizi. Fragen sormak. Şimdi burada akusatif zamirle ben bunu yapmak istiyorum. Fragen akusatif alması gerekiyor. Ich frage dich etwas. Sana bir şey soruyorum. Dich. Aslında dich seni demek. Fakat akusatif bir fiil olduğu için ben bunu kullanmam gerekiyor burada. Bu fiil i hali gerektiren bir fiil olsaydı, sehen gibi görmek, ich sehe dich, seni görüyorum, herhangi bir sorun yaşamazdık. Fakat fragen fiili Türkçe'de i hali vermediği için bizim kafamızı karıştırabilir. Burada da şuna bakacağız. Ezber yapmak istemiyorsak bu direkt ilk elden bir nesne mi, nesneyle mi ilgili bir cümle mi, ona bakabiliriz. Fragen Akkusativ, Antworten Dativ. Neden bu böyle bir bakalım. Fragen ilk elden ben karşımdaki kişiye soru soruyorum. Herhangi bir aracı yok, herhangi bir şey yok. Fakat Antworten olduğunda önce soru sorulmalı ki ben ona cevap vermeliyim. Araya herhangi bir şey girdi. Yani bu bir canlı olabilir ya da başka bir şey olabilir. Araya bir şey girdiyse bu dolaylı nesnedir ve datif olur. Fragen Akkusativ, Antworten datiftir.
Akkusativ kişi zamir tablosuna bir bakalım. Ich, ben, mich, beni. Du, sen, dich, seni. Er, o, ihn, onu. Sie, o, sie, onu. Es, o, es, onu. Wir, biz, uns, biz. Ihr, siz, euch, sizi. Sie, sie, onlar ya da siz. Sie, sie, onları, sizi. Lieben fiili Akkusativ gerektirir. Bu fiilde herhangi bir sorun yaşamazsınız Türkçe'ye çevirdiğinizde. Çünkü seni dememiz gerekiyor. Lieben fiili de i hali aldığı için çok sorun olmaz. Ich liebe dich, ben seni seviyorum ya da seni seviyorum. Wen liebe ich? Kimi seviyorum? Dich, seni. Du nervst mich sehr. Beni çok sinir ediyorsun. Bu da beni aldığı için nerven fiili de i hali aldığından dolayı çok sorun yaşamazsınız. Wen, mich. Ich sehe sie. Wen sehe ich? Sie. Ich küsse ihn. Wen küsse ich? Ihn. Magst du uns? Wen? Uns. Ich höre euch. Wen? Euch. Ihr besucht sie sehr oft. Wen besucht ihr sehr oft? Sie. Wen besucht ihr? Sie. Wen? Sie. Wir fragen euch eine Frage. Wen? Euch. Kimi? Sizi. Biz sizi bir soru soruyoruz gibi oluyor bu. Çünkü fragen Akkusativ bir fiildi fakat Türkçe'de i hali vermiyordu. İşte o nedenle ya bu fiilleri ezberlersiniz, sizin kolayınıza bu şekilde geliyor olabilir. Türkçe'de i hali vermeyen Akkusativ fiilleri ezberleyebilirsiniz. Ya da direkt belirtili ya da belirtisiz nesne olduğunu düşünüp ilk elden bir temas varsa bu nesnedir, Akkusativ bir cümledir ve aslında çoğu cümleler akusatiftir Almanca'da. Öyle de düşünebilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. Ich verstehe Sie. Wen? Sie. Wen verstehe ich? Sie.
Bitten, bir şey rica etmek. Yine Türkçe'ye çevirdiğimizde i hali vermeyen fakat Almanca'da akuzatif olan bir fiil. Dolayısıyla zamir kullanmamız gerektiğinde yine akuzatif zamir kullanmamız gerekiyor. Ich bitte dich um Hilfe. Senden yardım istiyorum oluyor. Fakat dich seni olur. Ben bunu çevirmek istediğimde ben seni yardım istiyorum gibi çevirebiliriz. Fakat bitten rica etmek, ilk elden rica ediyoruz. Araya herhangi bir şey girmiyor. Dolaylı bir nesne değil. Direkt ilk elden benim temasım var. Dolayısıyla bu akuzatif bir fiildir ve zamir gerektirdiğinde yine akuzatif bir zamir kullanırız. Şimdi de akuzatif kişi zamirini bir hikayede ele alalım. Bakalım nasıl kullanıyoruz. Ich sehe dich jeden Morgen im Park. Du lächelst mich immer an. Ich frage dich, kennst du mich? Und du sagst, ja, ich kenne dich. Ich mag dich sehr. Wir setzen uns auf eine Bank. Ich höre dich sprechen und verstehe dich gut. Am Ende sage ich, ich rufe dich heute Abend an. Du antwortest, danke, ich warte auf dich. Türkçesine bir bakalım. Seni her sabah parkta görüyorum. Bu i hali veriyor. Akuzatif olduğu belli. Görmek, sehen i hali veriyordu bu fiil. Bana hep gülümsüyorsun. Buradaki fiil vermiyor. Gülümsemek bize sanki datif gibi davranıyor. E hali, A hali var gibi. Fakat bu da bir akuzatif fiil ve dolayısıyla zamir gerektiğinde mich akuzatif bir zamir kullanmamız gerekiyor. Çünkü lächeln gülümsemek ilk elden direkt biz ne yapıyoruz? Karşımızdakine gülümsüyoruz. Dolaylı bir nesne değil. Arada herhangi bir şey yok. Şimdi de kişi zamirlerini kullandığımız bir alıştırma yapalım. Önce siz yapmaya çalışın, daha sonra cevabı gelecek.